Merhaba değerli izleyicim, Aklın Gizemi'ne hoş geldin. Öncelikle dinlemek yerine okumak istersen açıklamadaki linki tıklayabilirsin. Böylece blog siteme gidip okumaya başlayabilirsin. Şimdi sana bir sürü bilgi vereceğim. Böylece farkındalığın yükselecek. Konumuza geçmeden önce kanalıma abone olup beğenip zile tıklarsan çok sevinirim. Böylece bu değerli bilgilerin herkese ulaşmasına vesile olacaksın. Ne güzel, öyle değil mi? Bunları yaptığına göre konumuza geçebiliriz. İstiyorum değil, seçiyorum ya da niyet ediyorum demelisin. Peki neden bunları söylemeliyim? Veya neden istiyorum kelimesini kullanmamam gerekiyor? Hadi buna bir açıklama getireyim. Her istiyorum dediğin zaman aslında yoksunum diyorsun. Bende bir şeyler yok zihniyetindesin. Bunu sen fark etmiyorsun aslında. Ancak bilinçaltın bu şekilde çalışıyor. İstiyorum kelimesini kullandığında bilinçaltın diyor ki ben yoksunum ve bunu yapamam. Özgüvenini yitirmene sebep oluyor. Bilinçaltında fark etmesen de bunlar yaşanıyor. bin dokuz yüz kırk altı yılından önce yazılan bütün sözcüklerde istemek sözcüğünün yoksunluk anlamına gelen tam yirmi yedi tanımı var. Vay be, ne kadar çok kelime var. Daha bilmediğimiz bir sürü kelime var aslında. Bunları teker teker anlatacağım. İsteme hali gerçekleşmeme halidir. Neyin gerçekleşmesini istiyorsan onu seçmen gerekiyor. Seçerim kelimesini kullanmalısın. Ona niyet etmelisin. Niyet ediyorum veya seçiyorum demen gerekiyor. Şimdi ise söylediklerimi tekrar et. Bugün neşeyi seçiyorum. Mutluluk, aşk, bereket ve çokça paranın hızla hayatıma akmasına niyet ediyorum. Fark ettin mi? Seçiyorum ve niyet ediyorum kelimesi kullanıldı. Demek ki bunlar bizim hayatımıza girmeye başlayacak. İstiyorum demedik. Ve her şeyin en iyisini hak ediyorum. Bunu kalbine de söyle. Bunu hisset. Her şeyin en iyisini hak ediyorum. Çünkü sen gerçekten her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Buna inan. Söylediğin her kelimeyi kalpten inanarak söylersen o şey inanılmaz bir şekilde sana hıphızlı bir şekilde gelecek. Yeter ki kalbinle inan ona. Çok hızlı bir şekilde hayatına gelir. Fark edemezsin bile geldiği anı. İstiyorum kelimesi olacağına inanmıyorum ya da şüphe ediyorum demek oluyor. Niyet ediyorum kelimesi olacağına inanıyorum demektir. Seçiyorum ise olacağını biliyorum demektir.
Sen de fark etmişsindir ki. Sen de fark edersin. Mesela özellikle dinimizde niyet ediyorum kelimesini çok fazla kullanırız. Abdest almak için niyet ederiz. Namaz kılmak için niyet ederiz. Oruç tutmak için niyet ederiz. Niyet ederiz ve onu gerçekleştiririz. Dolayısıyla zihnimiz niyet ettiğimiz her şeyi gerçekleştirecek fırsat ve imkanları karşımıza çıkarır. Sevgili izleyicim, bugünkü videonun sonuna geldin. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Bildirime tıklayarak bir dahaki videoya hemen gelebilirsin. Yorumlarda merak ettiğin soruları sorabilirsin. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım. Sorularına cevap vermeye çalışacağım. Açıklamaya bakarak bütün sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsin. Şimdilik bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hep mutlulukla, bereketle, şifayla kal. Şimdilik bay bay.